Sizin için en hesaplı, en kaliteli, en lezzetli yerleri bulmaya ve paylaşmaya devam ediyorum efendim. Adana'da Hakan Yıldırım Kasap Restorana geldik.
Restoran.
Hakan merhaba.
Hoş geldin abi.
Abi tam olarak neredeyiz Hakan Adana'da?
Abi Adana'da Namık Kemal Mahallesi'ndeyiz. İbo Osman'dan aşağı inip Özen Köprüsü'nü geçtikten sonra sağdayız. Çarşı istikametine sağdayız. Borsa Lisesi'ne varmadan sağdayız.
Asıl işin kasaplık.
Asıl işim kasaplık değil. Kasaplık bizde baba mesleği.
Baba mesleği ilaççısın.
Evet. Yıllarca ilaç sektöründe, ilaç camiasında hizmet ettim.
Ama aile kasap.
Babam kasap, abim kasap.
Formatın güzel.
Forma.
Kiloyla veriyorsun.
Evet.
Şimdi şöyle bir göstereyim size tabağımızı efendim. Burada yarım kilo Adana'mız var. Ve 1 kilo da karışık tavuğumuz var. Yanında yancı olarak bakın humus var ki çoğu yerde parayla gelir. Humus var, maydanoz, turp, soğan salatası, mevsim salatası, çiğ köfte ve olmazsa olmaz tablacı salatası var.
Evet.
1 kilo tavuk, yarım kilo yanında Adana kebap, erkek toklu diye özellikle altını çizdi kebabı.
Adana
Kaç lira bu?
1550 TL.
Şu 1550 lira. Rahatlıkla 4 hatta 5 kişinin karnını doyurabileceği bir tabak. Onun dışında en ucuz kiloluk ürünün nedir?
1 kilo karışık tavuk 650 TL.
Pişmiş yancılarıyla.
Evet. Evet. Bu yancıların tamamı 1 kilo tavuk 650 TL.
Gayet güzel.
Yarım kilo ciğer. Yarım kilo ciğer. 16-18 şiş arası geliyor 750 TL.
Bir de zenginler için pirzolayı da soralım. Zenginler de vardır bizi takip eden. <laughs> Onlar zaten zenginler yorum yazmıyor. Pirzola pişince, pişmeden
1400. Pişince 880.
abi gayet iyi ya. Gayet iyi. Zenginler, sizi de düşünüyorum. Hep halkı düşünüyoruz, orta geliri düşünüyoruz ama zenginler için pirzola da var. Yumuşak mı?
Pamuk.
Pamuk gibi değil mi? Pamuk gibi. Vallahi daha önce de gelmiştim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hakan Yıldırım Kasap. Adana'ya yolu düşenleri de bu lezzeti tatmaya davet ediyorum.